Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Eylül Pazartesi. Geçtiğimiz hafta sonu gelen olumlu haber akışının etkisiyle haftaya güçlü bir başlangıç yaptık. Ancak hafta boyunca artan volatilite ve zayıflayan alıcı momentumu piyasanın yukarı yönlü eğilimini destekleyemedi. Haftanın sonuna doğru satıcıların yeniden kontrolü ele almasıyla birlikte zayıf bir kapanış gerçekleşti. Hafta başında sekiz otuz seviyesinin üzerine çıkan sentiment, hafta boyunca geri çekilerek üç doksan altı desteğinde haftayı tamamladı. Görünüm şu an için olumsuz ve beş yirmi seviyesinin üzerine kalıcı bir şekilde çıkılmadıkça temkinli bir duruş sergilemek önem taşıyor. Günlük görünümdeki bozulma net şekilde öne çıkıyor. Hafta boyunca mavi barların düzenli şekilde kısalmasıyla piyasa momentumunun zayıfladığı izlendi ve cuma günü itibarıyla ilk kez kırmızı bir bar oluştu. Bu durum satış baskısının güç kazandığını ve piyasanın kısa vadeli dinamiklerinde zayıflamanın belirginleştiğini gösteriyor. Saatlik momentum tarafında da tablo benzer şekilde zayıf. Pazartesi günü dışında güçlü bir alım tepkisi gözlenmezken alıcı hareketleri kısa süreli kaldı ve satıcı baskısı giderek güçlendi. Haftayı dip seviyelere yakın kırmızı bölgede tamamladık. Bu seviyelerde kısa vadeli tepki alımları görülebilir, ancak mevcut görünüm devam ettiği sürece zayıflama eğiliminin sürmesi beklenebilir.